Depremden Müslümanlara nereden fatura çıkarıyorsunuz? Ve Müslümanlar da bundan sessiz. Baktım ne Diyanet'ten bir ses var, ne vakıflardan bir ses var, ne hocalardan bir ses var. Millet tırsmış. Bir olur mu bize de kaykılırlar, bize de bir laf söylerler diye mi düşündüler? Yoksa artık arkalarında onların da kasettir, odur budur işleri mi var? Neden konuşmazlar, neden cevap vermezler bilemem. Ama bu arada yani insanlar acısıyla, insanlar kendi şehitleriyle, yıkıntılarıyla, kendi dertleriyle uğraşırken bu güruh işini gücünü bıraktı, depremi bahane edip Müslümanlara saldırmaya, Müslümanlara salyalarını akıtmaya devam etti. Bildiğiniz salyalarını akıtıyorlar. Artık ne düşünüyorlarsa, ne kurguluyorlarsa herhalde depremin üzerinden hükümeti mi yıkmak istiyorlar? Deprem üzerinden AK Parti'yi mi yıpratmak istiyorlar ki bu da var işin içerisinde. Yani çünkü bu güruh öyle bir güruhtur ki böyle senin acını bile siyasete kullanır. Hatta yani ihtilal olmasını bile isteyebilirler. Bu güruh öyle bir güruh. Amerika'yı da göreve çağırırlar, askeri de göreve çağırırlar, Avrupa'yı da göreve çağırırlar. Şu Tayyip'ten bir kurtulalım da nasıl kurtulursak kurtulalım. Dertleri bu. Bakın bütün dertleri bu. Ya depremi bari bahane etmeyin. Gidin siyaset üretin. Gidin siyaset üretin. Siyasi parti misiniz? Siyaset üretin. Siyasi parti değil misin? Git bir tane parti kur ya. Kur. Memlekette parti çöplüğü var zaten. Bir tane daha kur. Sen de topla insanları. Sen de derdini anlat.